Değerli hemşirelerim, hepinize iyi günler diliyorum. on iki Aralık iki bin yirmi iki Pazartesi günü Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. Kültür ve sanat kentimiz Kapaklı'da kültürel faaliyetlerimiz, etkinliklerimiz devam ediyor. Bugün Tekirdağ İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzle ortaklaşa yaptığımız bir çalışmayı Kapaklı halkımızla buluşturuyoruz. Yeşilçam'ımızın önemli şahsiyetlerinin sergilediğimiz bir çalışmaya hepinizi davet ediyorum. Kültür ve Sanat Kenti Kapaklı'dan saygılarımı sunuyorum.